Evet.
Bu gece burada kalıyor.
Benim kızım Down sendromların en güzeli. Ve çok akıllı.
Prenses. Prenses.
Kızım.
Rukiye Tuba.
Gitti mi polisler? Gidiyorlar
Balım.
Kızım.
şimdi, Tuğba'yla yine ifadesini alıyorlar.
Annem.
Rukiye Tuğba.
Sen iyisin değil mi?
Baba.
Ciddi bir şey yok.
De de de.
Yok ya, iyiyim ben.
Rukiye Tuğba.
Anne.
Sen?
Anne.
Bu da ablası İclal Bade.
Daha iyi olacak.
Bade Hanım.
Öpücük at anne.
Efendim ne yapıyorsunuz siz? O ağza alınmaz ama.
Hayır. No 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 no.
Küçük prensesler o ağza alınmaz.
Ben şu camları falan
Tuğba.
Hayır.
biraz toparlayayım bari.
Tuğba.
No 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 yap ablaya.
Halledeyim mi? Yok yok. Ben hallederim.
Kızım ne yapıyorsun? Badeciğim. Çok yanlış.
İyiyim ben,
Tuğba.
Yanlış bir davranış.
çok önemli değil. O zaman ben gidiyorum.
Tuğba.
Sen de bir şey olursa haber ver, tamam mı?
Hadi baba öpücük at.
Bak gerçekten telefon başucumda olacak.
Annem.
Bir şey olursa koşar gelirim, tamam mı?
Aşkım. Dünyam.
Görüşürüz.
Bal tanesi. Ay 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 ay. Gıdı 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 gıdı. <laughs>
Kızım bay bay anneciğim. Hadi kapat.